Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle herkesin kolaylıkla örebileceği çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz oldukça da güzel ve gösterişli, hızlı ilerleyen bir model. Modelimiz için şöyle bir ip ayarladım arkadaşlarım. Ören bayan bebe yünlerinden şişlerimiz ona uygun üç buçuk milimlik şişler arkadaşlar. Modelimiz ise altı ve altının katları ile ilerliyor. Artı beş ilmek alıyoruz. dört sırada tamamlanıyor. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, ipimizin ucunu alıyoruz. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten iki şişimizi birleştirip modelimizin ilmeklerini atıyoruz. Şu şekilde ilmek atmayı bilmeyenler için de iki, üç, dört, beş ve altı ilmek bir model için arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmek de bir model için. İki model yeterli benim için, sizlere anlatmam için. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı altı ve altının katları artı beş ilmek olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi beş ilmek atacağız. Birini attık. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, şişimizin tekini çıkartıyoruz. Ben şimdi lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Sizler lastik uygulamak isterseniz lastik de yapabilirsiniz modelimizin altına. Lastik gerektirmeyen bir model, kıvrılma yapmayan bir model. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sadece ön tarafa geçmek için bir sıra şöyle düz örgü öreceğim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğim. Bu e, modelimize dahil değil. Modelimizi ön taraftan kurmaya başlayacağız. Şöyle son kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde bir sıra düz ördük. Ön tarafa haroşa olarak geldi arkadaşlar. Şimdi modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Bu şekilde düz olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Birinci sıra ön yüzündeyiz arkadaşlarım. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi yine ters olarak örüyorum ki kenarları dümdüz çıksın yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, ikinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve burada ip benden yana bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlarım. Üçüncü sırada modelimizin şeklini vereceğiz. Evet. Ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. İkinci sıramızı da tamamladık. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz yine. Şimdi burada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki üç ilmeğimi düz olarak yine örüyorum arkadaşlarım. bir, iki ve üç. Kenar ilmeğinden hariç üç tane düz ördük. Burada bir tane artırıyoruz. Sıradaki üç ilmeğimizi şöyle üçünü birden bir kere de düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet. üç ilmeği bir ilmeğe düşürdük. Bir tane artırıyoruz ve yine aynı üç ilmekten üç ilmek olmuş oldu. Yine arada üç tane düz örüyoruz. bir, iki ve üç. Bir tane artırıyoruz. Sıradaki üç ilmeğimizi yine beraber örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Yine üç ilmek kalıyor. Üçünü düz olarak örüyoruz. bir, iki ve üç. Kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Bu şekilde üçüncü sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Dördüncü sıra ve son sıra arka yüzdeyiz. Burada ilmeklerimizin hepsini düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyoruz. Model kendini ördükçe gösteren bir model. İkinci modeli, üçüncü modeli yapınca tamamen kendini gösteriyor arkadaşlar. Şöyle artırmış olduğumuz ilmekler dahil olmak üzere hepsini düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğini yine ters örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tane modelimizi kurduk. Şimdi ikinci modelimizi yine beraber kuralım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Aynı alt tarafta yapmış olduğumuz gibi. Sıradaki bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Birinci sıra ön yüzümüzü tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi ters. Evet, şu ipim dolaştı arkadaşlarım. Hemen açıp dönüyorum size. Evet arkadaşlar, ikinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve burada ip benden yana ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. İkinci sıra modelimizin arka yüzü ve ilmeklerimizin hepsini ters olarak devam ediyoruz.
Evet sevgili arkadaşlarım, örgümüze yeni başlayan arkadaşların da kolaylıkla yapabileceği bir model. Bu modelimiz bebek yeleklerine, bebek hırkalarına, etol şal, şallara, çantalarda kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Ondan sonra anne yeleklerinde, hırkalarda, şu an aklıma gelemeyecek bir sürü modele uygun bir model. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki üç ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı şekilde alt tarafta yapmış olduğum gibi. Bir tane artırıyorum. Sıradaki üç ilmeğimin üçünü beraber şu şekilde topluyorum. Bir tane artırıyorum ve üç ilmeği yine düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bir artırıyorum. Yine toplama yerine geldik. üç ilmeğimizi şu şekilde düz olarak hemen topluyoruz. Bir artırıyoruz. İki kenarında da artırıyoruz ki ilmek sayımız eksilme ya da çoğalma yapmasın. üç tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde üçüncü sıramı da tamamladım. Bakın model hemen kendini göstermeye başladı. Evet, dördüncü sıra arka yüzde ilmeklerimizin hepsini düz öreceğiz. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum ve bir saymaya alışmışım arkadaşlar. İlmeklerimi sayıyorum bu arada. Şöyle artırmış olduğumuz ilmeklerle beraber hepsini düz olarak örüyoruz. Dördüncü son sıramız. Bu şekilde beraberce modelimizi iki kere kurmuş olduk arkadaşlar. Şu şekilde bir görüntüm oldu. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim hemen. Bakın. Çok güzel duruyor. Kenarları da muntazam ve düz olarak gidiyor. Kıvrılma yapmıyor. Aynı şekilde bunu başladığımız şekilde başladım bu modeli de. Hem de çok çabuk ilerliyor. Yani bir günde, iki günde bir bebek yeleği yapabilirsiniz. İsterseniz yakadan başlama yapın. Aşağı doğru da çok güzel gidiyor. İsterseniz alttan başlama yapın. Yukarı doğru da çok güzel gidiyor. Yani hem kolay hem şık hem de çabuk ilerleyen bir model arıyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Çok güzel bir model oldu gerçekten. Her renge, her ipe de gidebilecek bir model. Evet arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzelce anlatabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlarım.